Oto İstasyon öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü aracımız Passat R-Line dönüşüm. Komple aracımızda R-Line dönüşüm ve kaplama yaptık. Ee, Arteo sarısı bir kaplama yaptık şu anki aracımızda gördüğünüz üzere. Öncelikle bir arabayı bir inceleyelim. Body kit'ten başlayalım isterseniz öncelikle. Aracımıza yapılan ilk işlem araç aslında Trendline'dı. Yani Volkswagen'in en boş paketlerinden birisi biliyorsunuz. Beyaz sade bir Trendline'dı bizim aracımız. Araçta yaptığımız uygulamalar öncelikle R-Line'a geçiş için karar kıldık. R-Line'da biliyorsunuz otomatikmen tampon, difüzör, yan çıtalar, marşbel, R logoları ve arkada difüzör kısmında değişiklik oluyor biliyorsunuz ki. Öncelikle arabaya yaptığımız işlemler bunlar oldu. Bunun sonrasında e, müşterimiz Arteo sarısı istedi. Volkswagen'in kendi kullandığı sarı biliyorsunuz. Golf'lerde ve Arteo'da number one bir ürün. Sıklıkla görülen bir ürün. Müşterimiz Arteo sarısını istedi bu araçta. Arteo sarısı olarak dönüşümünü yaptık. Kaplamayı bir gün içerisinde teslim ettik arkadaşlar. Aracı rehin almadık. Araç bizde kaplaması bir gün oldu. Sabah başlandı. Akşam ekibimiz dört beş kişilik hızlı bir ekibimizle birlikte akşama kadar hepsi bitmiş oldu. Bunun dışında aracımıza R-Line jant lastik seçiminde bulunduk. Aracı tam kombino halinde olması adına R-Line jant lastik takıldı aracımıza toplamdan. Ayrıyetten araçlarda biliyorsunuz ki Highline'ların en büyük özelliklerinden birisi, kendini gösteren en büyük fark kasada far ve stoplardaki değişim. Farlarda değişim sağladık. Highline'ın orijinal kendi farlarını ekledik arabaya. Önden komple aracımız R-Line oldu. Yani dışarıdan gören, bilmeyen aracın geçmişini emin olun ki birebir R-Line bir dönüşüm sağlandı bu araçta. Yani rengi özellikle benim en çok hoşuma giden durum oldu. Renk seçimi, ya ilk başta biz rengi seçtiğimizde ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Benim istediğim renk yani mavi olabilirdi, bir parlament mavisi, ama emin olun ki ondan da güzel durduğuna ben inanıyorum. Aracımıza ekstra olarak yapılacak işlemler devamlılığında hayalet gösterge gelecek. Passat'lardaki en büyük özelliklerden birisi şu an o biliyorsunuz ki. Aracı turlayalım, bir etrafında bir gezelim istersen. Gel Sadıkçım. Arkadaşlar araçlarda anahtar teslim çalışıyoruz. Ha, normal satışlarımız da var. Otoistasyon nokta com'da bilin ki normal satışlarımız da var. Kredi kartı falan satışlarımız var. Taksit seçenekli, ama biz anahtar teslim de işlem alıyoruz. Bizim asıl zevk aldığımız iş bu iş arkadaşlar. Hani tamam ürün satabiliyoruz bu ticari bir yönden, ama bizim asıl istediğimiz müşteriyi mutlu edebilmek, sihirli dokunuşlar sağlayabilmek. Aracımızda alt taraflar komple set haline krom.
Önden başlayıp arkaya kadar gelen setlerde araç komple krom. Bizim asıl buradaki amacımız arkadaşlar müşterimizi mutlu etmek, istediğini verebilmek. Yani istenilen bir değişim istendi ve çok büyük değişimler. Emin olun ki arkadaşlarımız da zaten ekibimiz de onları size gösterecek ilk baştaki <laughs> hallerini. Yani pek binmek istemezdiniz. Yani size bir Passat zevki vermeyebilirdi ama şu an dolu bir sınıf bir araç bu gördüğünüz araç üzere. Bunun dışında aracımızda hani en büyük faktör sizi mutlu etmek. Anahtar teslim alıp elimizden geldiği kadarıyla baştan sona aracı yeniden tasarlamak. Yani ben şuna karşıyım arkadaşlar. Ben bu ürünü gidip Doğuş Oto'dan, yani Volkswagen'in kendi servislerinden bir tanesinde gidip almak istediğiniz zaman bu paketleri eklediğiniz zaman çok büyük külfetler çıkıyor. Cidden çok büyük külfetler çıkıyor. Yani bir R dönüşüm, bir Highline dönüşüm cidden bir arabada çok büyük külfet. Ama artık biz arkadaşlarımızdan şunları istiyoruz. Getirin abi, getirin aracınızı. Biz son dakikaya kadar elimizden gelebilecek ne varsa otoistasyon ailesi olarak size destek verelim. Bizim buradaki asıl işimiz, birinci işimiz para kazanmak değil. Birinci işimiz sizi mutlu edebilmek, aracınıza sihirli dokunuşlar yapabilmek. Bunun devamlılığında tamam ticari doğru, yalan yok, ticareti tabii düşünüyoruz ama öncelikle mutlu edebilmek. Ben haz alıyorum. Ben bu arabayı yapıp bitirdikten sonra müşterime sunmaktan haz alıyorum. Ve emin olun ki ben adım kadar eminim teslimatta bu müşterimi çok memnun ederim. Çünkü ilk haliyle şu anki hali arasında dağlar kadar fark var. Slaytlar Sadık arkadaşımız onları gösterir sizlere video içeriğinde. Diyeceklerim bu kadar. E, otoistasyon nokta com'dan ve ayrıyetten goodgo nokta com nokta tr'den distribütörlüğünü yaptığımız ürünlerden birisi olan goodgo nokta com nokta tr'den de ürünlerimizi takip edebilir, alışveriş yapabilirsiniz. Konu para kazanmak değil arkadaşlar. Arayın. Deyin ki ya benim arabama ne olabilir? Alışveriş yapmasanız bile fikir alışverişi yapalım sizlerle. Tamam? Görüşmek dileğiyle.
You ain't really out here selling zip zips. You could do it to 'em, make zip zip. Nada. Zero competition, so they piss piss. I get on the stage and it's rip rip. Yeah. They say I wanna do it like you do, Bones. You radiating something like your Bluetooth on. The glimmer in the night, you the hope that we owe. I ain't shit, but of course it's the flow that put me on. Yeah. Early in the morning, cutting up roaches, stretching and yawning for sex been up on it. What's an opponent? It's been so long since I know one. Early in the morning, cutting up roaches, stretching and yawning for sex been up on it. What's an opponent? It's been so long since I know one. Pretty boy, pretty boy, pretty talk shit. Always tell your bitch you ain't fucking with the clique. Acting like this, but you gone in a pinch. Only face to face when I talk, fuck the diss. Waiting, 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 I've been waiting on you. Waiting, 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 I've been waiting on you. Boy, you ain't really out here selling zip zips. You could do it to 'em, make zip zip. Nada. Zero competition, so they piss piss.